Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kayran hesabında da iki mega kutu açacağız. Sonra bu videoyu izliyorsa ona izlesin, bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar sabah yaptım, üç mega kutu açtım. Ee, kırk beşte açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Öyle bir üzüldüm ki. Ama bakalım şimdi Kayran hesabına çıkartabilecek miyiz? üç mega kutu verdim. Açtım, beş yaz. Hemen geçelim. Hadi ikinci mega kutu. Hadi. beş yaz. Ama bak sabah da vermedi, bugün de vermedi. Ama arkadaşlar e, bayağı bir bari yıldız gücü verseydin oyun. O Şimdi yükseltelim. Şimdi iyidir. Tiki de yükseltelim. Boyu da yükseltelim. Bro yükseltsek mi? Yok. Danami yükselt. Daha da bir şey yapma. Yap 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 yap. Nasıl olmaz ya? Adırırım. O zaman bro yok. Ama bro da yapamayız. Bayağı bir kupaya yaptım zaten arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu video burada bitsin ama nasıl hiçbir şey çıkmadı. Chase çıksaydı daha iyi olurdu. Görüşürüz.